İnsan hayatındaki olumsuz olayları nasıl yorumlamalı? Bu hayatta insana kötülük yapan şahslar aslında onu öğretmek için çabalayan ruhlardır. Bu yüzden de onlara minnettar olmalıyız. Onların bize ettiği kötülüğe değil, öğretmek istedikleri konulara odaklanmalıyız. Aslında herkes bizi aynalar. Bize bizi gösterir. Yukarıda yer alan örnekteki gibi insana sevgisizlik gösteren şahslar aslında insanın kendini sevmediğini göstermeye çalışıyorlar. Kişi yüze çıkardığı değişmeli taraflarının üzerinde nasıl çalışmalı? Eğer insan aldığı dersten sonuç çıkardıysa, demek kendinin zayıf taraflarını keşif etmiştir ve bunu değiştirmek eylemine geçmek istiyor. Bunu o konudaki düşünce ve davranışını değişmekle yapmalıdır. Bu kolay iş değildir, bazen böyle değişimler aylar ve hatta yıllarca sürebiliyor. Beynimiz belli dosyaya sahip bir makinedir. Biz benzer konularla rastlaştığımızda